Şimdi bir VTR hazırlamış arkadaşlarımız.
Hı hı.
Aslında bu benim galiba dün değil evvelsi gün paylaştığım, bir sosyal medyadan paylaştığım şey.
Hı hı.
Ben kızlarımla, Ceylan'la, Eliz'le ve Burak'la TRT ekranlarından hepimizin aşina olduğu Evet Hayır yarışması Erkan Yolaç'ın.
Hı hı. Hı hı.
O yarışmayı oynadım onlarla ve çok güzel vakit geçirdik. Bir o dakikalara gidelim, o VTR'yi izleyelim. Sonra ben size bir şeyler soracağım hocam, ikinize de. Buyurun.
Hafta içi her sabah o sizin evlerinize konuk oluyor. Bugün de biz onun evine konuk oluyoruz.
Peki ablanız var mı? İsmi ne? Eyşan Tektaş. Evet dediniz, kaybettiniz.
Alişan yeğeni ve çocuklarıyla evet hayır yarışması yaptı. Kahkahalar havada uçuştu.
Gelin buraya lütfen, gelin buraya. Bitmedi yarışma. Bitmedi yarışma. Bitmedi yarışma.
Aynen var diyecek.
Gel buraya.
Yarışmanın sonunda şaşıp kalan ev halkı bakın tek tek nasıl açıklama yaptı. Çocukları ve yeğenleriyle evet hayır yarışması oynayan Alişan o anları sosyal medya hesabından paylaşınca ortaya bu renkli görüntüler çıktı. Yarışmanın açılışını yapan Alişan ilk olarak yeğeni Ceylan'a mikrofonu uzatıyor.
Evet efendim hanımlar beyler, kendine güvenen güvenmeyen, daha önce Evet Hayır yarışmasına katılmamış olan bir bayan bir de erkek yarışmacı arıyorum. Evet siz hanımefendi buyurun. Buyurun. Buyurun, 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 buyurun. Duydunuz zilin sesini, yarışma başladı. İsminiz?
Ceylan.
Ceylan, soyadınız?
Tekrar.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz?
Dördüncü.
Dördüncü sınıfa gidiyorsunuz.
Evet.
Peki ablanız var mı? İsmi ne?
Eyşan.
Eyşan Tektaş. Evet dediniz, kaybettiniz.
Ceylan'ın elenmesiyle birlikte sıra Alişan'ın oğlu Burak'a geliyor.
Sırada bir beyefendi daha var. Onu da alabilir miyim? Dur sen değil önce abin. Beyefendi hoş geldiniz. Kamerayı buraya alalım. Kamerayı bu tarafa doğru. Evet. Hoş geldiniz. Duydunuz zilin sesini, yarışma başladı. İsminiz?
Burak.
Burak. Soyadınız?
Tektaş.
Annenizin ismi?
Buse.
Babanızın?
Alişan.
Okula gidiyor musunuz? Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz?
Beş.
Şu anda yuvaya gidiyorsunuz galiba. Kardeşiniz var mı?
Var.
Seviyor musunuz onu? Gerçekten seviyor musunuz? Ama kafanızı böyle sallamak yok.
Ay var.
Kafanızı sallamak. Gelin buraya lütfen, gelin buraya. Bitmedi yarışma.
Ya var ne diyeceğim?
Bitmedi yarışma.
Ama ne diyeceğim?
Bitmedi yarışma.
Aynen var diyeceğim.
Gel buraya.
Sıra ailenin en küçük üyesi Eliz'e geliyor.
Bir hanımefendi daha var. Gelin buraya Eliz Hanım. Eliz Hanım. Evet. Merhabalar, hoş geldiniz. Duydunuz zilin sesini, yarışma başladı. İsminiz?
Eli.
Soyadınız?
Annenizin ismi?
Buse.
Babanızın ismi?
Alişan.
Kaç yaşındasınız? 4 mü?
Evet.
Evet dedi, kaybetti.
Aile fertleri arasında düzenlenen bu yarışmayı sosyal medya hesabından paylaşan Alişan hiç beklemediği yorumlarla karşılaşıyor. Yeğeni Ceylan'ın çoraplarındaki siyahlık tüm takipçilerinin dikkatini çekiyor. Alişan duruma yeniden paylaştığı bir videoyla açıklık getiriyor.
Çoraplar ayağında mı? Bakayım bakayım.
Bahçede nerede kirlettin onları?
Bakayım bakayım.
Trambolinde.
Ya Ceylan, o çoraplar yüzünden bak millet neler yazıyor bana.
Trambolinde. Bir göster, göster.
<laughs>
Trambolinde mi oldu bunlar?
Evet.
Ah benim aşkım ya.
Aşkım niye çorabını çıkarmıyorsun?
Bak ne
E o zaman ayakları kirlenecek. Daha iyi bari şu an ayakları kirlenmesin, çoraplar kirlensin değil mi?
Çabuk çıkar o çorapları. Çabuk çıkar, göreceğim. Çabuk çıkar.
Biz böyle mutluyuz, karışma.
Sana ölürüm sana. Aşkım benim. Ver kirli çorabını çıkar bana ver. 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 Ver bana. Ver bana. Ver bana. Çıkar ver bana.
Ya trambolinden siyah olmuş, lastik boyamış.
Ver bana, ver ver ver. Ben şimdi bunları götürüp yıkayacağım, ver. Ver. Ver.
Bir açıklamada Burak ve Eliz'den geliyor.
Burak. Ceylan'ın çorabı niye böyle altı simsiyahtı söyle bakayım.
Çünkü trambolinde zıpladım.
Çorabıyla mı zıpladı?
Evet.
Niye çıkartmadın sonra çorabını?
Bilmem.
Deseydin ya çıkar çok simsiyah oldu diye.
Benim de kalacağım.
Eliz. Ceylan'ın çorabı niye böyle simsiyahtı?
Çünkü trambolin zıpladım.
Ha. <laughs> Trambolinde zıpladı. Niye çıkartmadın?
Çünkü
Ha.
diyordu.
Öyle mi?
Evet.
Tamam peki.
Alişan, yeğeni Ceylan'ın çoraplarını elleriyle yıkadığı anları yine sosyal medya hesabından yayınlamayı ihmal etmiyor.
Evet Eyşan, girdin mi kayda? Ceylan'ı da çek. Bu çorapları şimdi yıkayacağım. Bir saniye. Hem de bak nerede yıkıyorum çorapları.
Kalmamış öyle.
Bak şimdi sıcak suyla önce çorapları
Yıkamaya alsam daha kolay.
ön yıkamadan geçireceğiz önce bir dakika. Kire bak kire.
Nerede?
Dur bir saniye.
Ama zıpladığım için öyle.
Zıplamasaydın sana kim zıpla dedi?
Peki kim bana orada pislik var dedi?
Hocam bu videoyu paylaştım. Videoyu paylaştım, hani bir de güzel şeyler yazdım oraya. Dedim ki hani bizim zamanımızda tek kanal vardı, TRT vardı.
Evet.
Ve biz o kanalda çizgi filmi de, sinemayı da, sporu da her şeyi oradan izlerdik. Ama çok mutluyduk. Evde de böyle oyunlar oynardık. TRT'deki oyunları artık böyle herkes evlerinde oynardı. Şimdiki çocuklar dedim maalesef ellerinde işte bir o reklama girmesin o şeylerden ve oyunlar oynuyorlar. Sosyal medyaya giriyorlar. Hiç kimse kimseye diyalog kuramıyor. Biz ne şanslı çocuklardık dedim.
Yorumlar alt alta geldi. Sizin nasıl bir pis eviniz var? <laughs> O çorabın pisliği ne? İşte nasıl bakmazsın onlara şey. Ya nasıl bir algı hocam ya?
Evet.
Niye insanlar, hani mutluluktan bahsediyoruz ya, niye insanlar oradaki şeyleri görmeyip de direkt böyle şekle hemen odaklanıyorlar?
Şimdi adam karısıyla konuşuyor. Karısı demiş ki ya karşı komşunun çamaşırlarına baksana ne kadar kirli diye. Adam bakmış. Gelir misin demiş. Kadın gelmiş, gözlüğünü çıkartmış, gözlüğünün camını silmiş. Şimdi bak demiş. Aa, gerçekten çok temizmiş.
Nasıl baktığın önemli.
Evet, ne yazık ki bakış açısı bozuk. Bakış açısı hep kötülüğü, eksikliği, kusuru görmeye odaklı. Yani orada o kadar bir güzellik var, sevgi var, mutluluk var, paylaşım var, çocuklar var, bir baba var, bir aile var. Sen bunu mu gördün? Ne diyelim yani? Diyecek bir şey yok.
Kendi mutsuzluğunu paylaşıyor.
Sen ne diyorsun?
Yani o da o mutsuzluğun içerisinden geldiği için küp içinde neyi varsa onu sızdırır derler ya. Kendi içinde öyle bir olumlu duygu ya da pozitif bir duygu ya da bağ kurmak gibi bir şey olmadığı için, eşleşme olmadığı için orada olumsuzu arıyor. Muhtemelen kendi hayatında da hep olumsuzu duymuş, eleştirilmiş, onaylanmamış bir şeyden geliyordur, hikayeden.
Yani inanılmaz bir şey. Yani oradaki dediğin gibi şeyi görmeyip orada direkt o çoraplardaki evet kirli tamam doğru.
Normal bir psikoloji değil. Evet.
Ben de onu hakikaten paylaşırken buna dikkat etseydim, bak ben mesela buna dikkat etmedim.
Hı hı. Hı hı.
Dikkat etseydim çoraplarını çıkartıp şey yapabilirdim ama biz şu görüntülerden önce 4-5 saat çimlerde nasıl koşturduk? O trambolinde zıpladık, şey yaptık ve çocuk bu ya. Çocuk kirlenir ya. Reklam var ya, çocuk kirlenir.
Kirlenmek güzeldir.
Kirlenmek güzeldir. <laughs> Reklamları var yani.
Ya bu çocuk olduğunu gösteriyor. Bunun oynadığını, hopladığını, zıpladığını gösteriyor bu çocuğun üstünün başının kirli olması, çorabının kirli olması.
Evet.
Yani sosyal medyada özellikle konuşmuşken buna gireyim. Niye insanlar hep böyle mutsuzluk aşılamak istiyor? Niye hiç böyle mutlu olan hiçbir şeye tahammülümüz yok? Mutlu olan bir aileye tahammül yok. Mutlu olan bir sanatçıya, mutlu olan ya da mutlu olan bir ne bileyim herhangi bir konuda yani tahammül yok. Neden hocam ya? Niye yani?
Şimdi Gana'ya gitmiştim bundan yıllar önce, Afrika ülkesi. Teneke mahallelerde yaşıyor insanlar ama hepsi mutlular.
Ya.
Sonra bir mahalleye gittim. O mahalledeki insanların yüzü böyle düşük. Dedim burada bir şey var, şimdi çıkar. Bir baktım. Birisi Amerika'ya gitmiş, parayı bulmuş, getirmiş, gelmiş mahallesine 3 katlı bir villa yapmış.
Eyvah.
<chuckles>
Orada çehreler asılmış. Şimdi herkes fakirse sorun yok.
Neden böyle?
Herkes mutsuzsa sorun yok. Ama birisi çıkıp da gülmeye başladı mı orada ciddi problem var. Çünkü o şunu gösteriyor. Ya mutlu olabiliriz. Mutlu olmak için Gerekli kaynaklara sahibiz. O başardı, ben başaramadım. Buna ne diyoruz biz? Kıskançlık, haset diyoruz.
Peki burada Elif sana şeyden bahsedeceğim bir de.
Ne yazık ki.
Hani baba ile çocuklar arasındaki o kaliteli vakit geçirmeyle ilgili soracağım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı hı.
Ben kendimi övmek için ya da şey yapmak için söylemiyorum ama biz bunları çok sık oynuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ben elimden geldiğince bunları yapıyorum. Bir kaliteli vakit, bunun bir vakti var mı? Mesela bazı doktorlar diyor ki günde en az 15 dakika.
Hı hı.
Biri diyor ki günde en az yarım saat.
Hı hı.
Birisi diyor ki haftada 2 gün. Ne bileyim. Öyle bir şey var mı hocam, yoksa bu bir plana göre değil de zaten yapılması gereken bir şey mi?
8 dakika. Son yapılan araştırmalar günde 8 dakikalık kaliteli bir birlikteliğin, kaliteli derken içine
8 dakika.
Anda olmak.
dolduralım.
Evet, anda olmak.
Anda olmak, evet, anda olmak. Yani şimdi bedenin gelmiş ama ruhun hala gelememiş konserde ya da bir sonraki günkü programında. Çocuk bunu hissediyor. Baba diyor sen burada değilsin diyor. Beni diyor kandırma diyor. Zaten sıkılıp gider çocuk orada.
Söylemese bile duygulardan hissediyor.
Değil mi? Hisseder.
Ama 8 dakika boyunca ruh ve bedenen oradaysan, çocuğun gözünün içine bakıyorsan, o anda çocuk senin dünyanın yegane biricik aktörüyse, sen de onun dünyasının biricik aktörü, öznesiysen orada müthiş bir etkileşim oluyor. O 8 dakikalık süre içerisinde o duygular her iki taraftan birbirine aktarılıyor ve o 8 dakikanın sonunda her iki tarafta duygusal açıdan o tatmini yaşamış bir şekilde oradan zenginleşmiş bir şekilde ayrılıyor.
Evet.
Peki hocam ekip arkadaşlarımıza kaç dakika bakmamız lazım mutlu olabilmek için? Onları mutlu edebilmek için. Mesela orkestramı.
Evet.
<laughs> 8 dakika şöyle baksam mutlu. <laughs> Onun da bir şey var.
Ekip arkadaşlarınızın enerjisi çok iyi.
Onlar hep mutlu.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Komple ekibimiz çok şükür çok mutlu. Şimdi bir VTR izleteceğim.